Edremit İşkur'da sendikal sürgün. Çalışma Bakanlığı'na bağlı Balıkesir İşkur İl Müdürlüğü Edremit İşkur Çalışanı Büro Emekçileri Sendikası üyesi üç çalışanı sürgüne yolladı. BES Balıkesir Şube Sekreteri olan Mehmet Emin Bişirici ve Mustafa Karatepe'nin Bandırma'ya, İşkur Edremit'te şef olarak görev yapan BES üyesi Derya Gümüş'ün Balıkesir'e görevlendirmesinin yapıldığı beş Ağustos günü tebliğ edildi. Balıkesir KESK Şubeler Platformu, Edremit İşkur önünde basın açıklaması ve oturma eylemi ile sürgünü protesto etti. Eğitim Sen Edremit temsilciliğinden Aysun Er Tümtürk, bu keyfi ve hukuksuz uygulama, yalnızca ilgili arkadaşlarımızı değil, tüm kamu emekçilerini ve sendikal hakları hedef alan bir yaklaşımın ürünüdür, dedi. Tümtürk, karar geri alınana kadar mücadele edileceği vurgulandı. BES Genel Merkez Yöneticisi Mustafa Güven, çalışma yaşamına ilişkin kurallara en çok uyması gereken kurumlardan İşkur'da iş barışı bozacak şekilde yapılan görevlendirmenin sendikal hakları hiçe saymak anlamına geldiğine dikkat çekti. Güven, İşkur'un görevi çalışma yaşamını, sendikal hakları güvence altına almakken Balıkesir İl Müdürü, Edremit Şube Müdürü iş barışını bozacak şekilde görevini iyi yapan çalışanları sürgün etti. Sizler iyi insanları, vatandaşa nitelikli hizmet sunan insanları sürdünüz, diye konuştu. Açıklamanın ardından İşkur önünde alkış ve sloganlarla oturma eylemi yapıldı.
Birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız. Merhabalar arkadaşlar. Büro Emekçileri Sendikası Merkez Yönetim Kurulu adına tüm katılan emekçileri, Balıkesir demokrasi ve emek güçlerini saygıyla selamlıyorum. Biliyorsunuz kamu emekçilerinin dört milyon kamu emekçisi, iki buçuk milyon kamu emeklisinin toplu sözleşme süreci şu an Çalışma Bakanlığı'nda devam ediyor. Bu ay memurlar ve kamu emeklileri acaba iki bin yirmi altı iki bin yirmi yedi yılında ücret ve özlük haklarımız ne olacak diye merakla bekliyorlar, değil mi? İşte arkadaşlar, toplu sözleşme masasının yirmi milyon ilgilenen toplu sözleşme masasının kurulduğu o masanın yürütücüsü olan Çalışma Bakanlığı'na bağlı İşkur sendikal bir sürgün varken emekçiler haklarını nasıl alabilir arkadaşlar? Sen Çalışma Bakanlığı'na bağlı bir işkursun. Senin görevin iş bulmak. Senin görevin sendikal hak ihlallerine engel olmakken Edremit İşkur Müdürü, Balıkesir İl Müdürü işi gücü bırakmış, iş barışını bozacak bir şekilde ve görevini iyi yapan emekçileri. Bakın bu çok önemli. Sizler iyi insanları sürgün ettiniz. Sizler vatandaşa nitelikli hizmet veren emekçileri sürgün ettiniz. Sizler bir sendikal komployla kendinize göre yetkinizi aşarak kraldan çok kralcı, saraydan çok saraycı bir tutumla idarecilik yapamazsınız, yaptırmayız.
Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz. Şimdi zannediyor ki bu idareci arkadaşlarımız, işte arkadaşlar Türkiye'de kamudaki liyakatsizliğin, ayrımcılığın, torpille bir takım koltuklara gelenlerin vatandaşa vereceği hizmet budur. Sen burada daha deprem testi yaptırmamışsın, suç işlemişsin. Bunun suç duyurusunu yapacağız o zaman. Sen burada işçi sağlığına aykırı çalışma yaşamı yürütüyorsun. O zaman bunun suç duyurusunu yapacağız. Sen bugün hukuksuz bir şekilde sürgün yapıyorsun. Sendikal hak ihlallerini engellemen gerekirken tam aksine Çalışma Bakanlığı olarak sen burada sendikal ayrımcılık yapıyorsun. Senin bağlı birimin bunu yapıyor. Böyle bir hoyratlığa izin veremeyiz. Sizin böyle bir yetkiniz yok. Sizin böyle bir atama yetkiniz yok. Siz saray değilsiniz. Siz kral değilsiniz. Hukuksuz bir olan bu görevlendirmeyi derhal iptal etmediğiniz takdirde toplu sözleşme masası sürdü bugünlerde. Gerek Çalışma Bakanlığı'na, gerekse Türkiye'nin imzaladığı uluslararası sözleşmelere göre İ L O haklarında sendikal hak ihlallerini önümüzdeki hafta hemen sendika olarak bu konuda gerek hukuksal gerek suç duyurularımızda sendikal hak ihlallerini yapacağız. Bu idareci arkadaşlar bu keyfi tutumlarını vatandaşa hizmet yerine iş barışını bozan ve emekçileri mağdur eden tutumlarına asla izin vermeyeceğiz. Böyle bir haklarının olmadığını da öğrenecekler. Maalesef Çalışma Bakanlığı bu kurumları denetlemekle yükümlü olan, çalışma yaşamını denetlemekle olan yükümlü olan bu kurum yıllardır burada deprem testi yap. İşte deprem yönetmeliği ortada. Yıllardır kreş talep ediyoruz, çalışması yok. Yıllardır işçi sağlığına aykırı çalışma yaşamı var. Bununla ilgili çalışma yok. Bunların hepsi kamu görevinde suç. Yine bu yaptıkları sendikal ayrımcılık. Sendikal ayrımcılık Türk Ceza Kanunu'nun yüz on sekizinci maddesine göre çalışanları belli sendikalara yönlendirmeye çalışmak ya da bir sendikaya üye olduğu için yerini değiştirmek, elindeki görevi, yetkiyi bu şekilde kötüye kullanmak suçtur. Bu arkadaşlar suç işlediklerinin farkında değiller. Bu arkadaşlar zannediyorlar ki ülke telden dökülüyor. Nasıl olsa kimse hakkını aramıyor. Biz de kafamıza göre görevlendirme yapıyoruz.
Yok öyle ya arkadaşlar. Buna, bu, bu usulsüzlüğe, bu hukuksuz sürgüne karşı sendikamız gereken mücadeleyi sizlerle birlikte, Balıkesir Emek Demokrasi Güçleriyle birlikte ve yine Ankara'da Çalışma Bakanlığı'nda yapacağımız girişimlerle sürdüreceğiz ve birleşe birleşe kazanacağız diyoruz arkadaşlar.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.
Yaşasın iş,
Ekmek, özgürlük mücadelemiz. Yaşasın iş, ekmek, özgürlük mücadelemiz. Yaşasın iş, ekmek, özgürlük mücadelemiz.
Sürgüne boyun eğmeyeceğiz.
Arkadaşlar, bu sürgünlere karşı bir tepki olarak, bir başlangıç, başlangıç tepkisi olarak sizlere beş dakika oturma eylemine davet ediyoruz. Buyurun oturalım arkadaşlar.